Herkese merhabalar. Gülperi'nin bir daha hata yapmasını istemeyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Savaş ve Gülperi'nin evliliğinin iptal olmasıyla beraber Beyhan kendisini acındırmaya çalışır. Beyhan kimseye haber vermeden kaçarak tüm ilgiyi kendisinde toplamak ister. Beyhan böylelikle Gülperi'nin kafasını karıştırarak tekrardan Savaş'la evlendirmeye çalışır. Önce Savaş Beyhan'ın kaybolduğunu söyler ve konaktaki herkes bu kadını aramaya başlar. En sonunda Beyhan bulunur ve bulunur bulunmaz Gülperi'nin vicdanı sızlamaya başlar. Beyhan kendinden geçmiş gibi rol yaparak Emir ve Savaş'ı tekrar evlendirmeye oldukça yaklaşır. Tam da Beyhan'ın düşündüğü gibi Gülperi, Savaş'ın yanına gelerek onunla evlenmek istediğini söyler. Tam o sırada arkada olan Emir Gülperi'nin tüm söylediklerini duyar. Fakat hem Emir hem de Savaş olayın gerçek yüzünü anlayarak Gülperi'nin Beyhan'ın hastalığından dolayı evlenmek istediğini anlar. Gülperi evlenmek istediğini söylese de Emir asla buna izin vermez diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.